Affet beni oğlum. Affet.
Babacığım.
Ha. Gel kızım, gel. İyisindir inşallah.
İyiyim. Sağ olun.
Diyeceğim var besbelli. Söyle söyle, çekinme.
Biz sizi çok üzdük babacığım. Oysa ki ben size bir torun verebilmeyi, sizi mutlu etmeyi çok isterdim. Ama olmadı. Bu yüzüğü parmağıma taktığınız gün söyledikleriniz aklımda. Annelik nişanı olarak kabul et demiştiniz. Ben anne olamadım baba. Bu yüzüğü hak etmiyorum.
Kahramanla senden bir torunum olmasını çok istedim. Doğru. Mutlu da olurdum elbet. Ama benim isteğim ve saadetim sizden daha kıymetli değil. Ben sizin sağlığınıza ve huzurunuza hep dua ettim. Elimden o kadar gelir. Takdiri ilahi Yüce Rabbimindir. O bize neyi uygun görürse kabullenmek zorundayız. Bu yüzük senindir kızım. Ailemizden bir yadigar. Bu evde bunu en çok sen hak ediyorsun. Sende kalacak.
Babacığım, çok teşekkür ederim.
Günaydın canım.
Günaydın.
Şirkete mi gidiyorsun?
Hayır. Bugün toplantım dışarıda.
Kahraman. Akşam dışarıda beraber yemek yiyelim mi? İkimizin de ihtiyacı var.
Defne.
Hemen hayır deme. Yeri ben ayarlarım, sana mesaj atarım, olur mu?
Hiç canım istemiyor.
Belki öğleden sonra fikrin değişir.
Şimdi çıkmam lazım. Sonra konuşuruz.
Tamam, görüşürüz. Ben de sana bakıyordum.
Hayırdır?
Sana teşekkür etmek istedim.
Sen, bana.
Beni sen bulmuşsun. Ambulans aramışsın. Belki biraz daha geç kalsaydım ben şimdi burada olmayacaktım.
Yani önemli değil. İnsanlık vazifem. Seni öyle yerde yatarken görünce herhalde kapıyı çekip çıkacak halim yoktu.
Teşekkür etmek istedim Şükran. Sağ ol.
Defne. Ben o gün tam olarak niye böyle bir şey yaptığını anlamamıştım. Ama şimdi anlıyorum. Yani insan o kadar yalanı söyleyince fıttırır yani. Camdan da atlar, ilaç da içer.
Yani ne demek istiyorsun?
Yanisi şey işte geçmiş olsun. Hepimizi çok korkuttun.
Benden korkmaya devam et Şükran.
Ha, deli mi ne? Esas sen benden kork.